Sokak hayvanları uyutulsun mu uyutulmasın mı? Arkadaşım uyutulma diye bir şey yok. Öldürme diye bir şey yok. Belediyeler ya da hükümetler kim yapıyorsa yapsın bu hayvanlara kardeşim yer yurt yapacak. Ne alaka o kadar para? Osmanlı'da Göçmen Kuşlar Vakfı vardı. Vakfı! Niye? Göçmen kuşlar bir yerde dinlendikleri zaman orada işte yemleri, suları bilmem neleri olsun diye. Ben size söylüyorum. Belediyeler reklamlara, içkilere, rakılara, şaraplara milyonlar akıtan belediyeler. Hepsine söylüyorum. AK Parti, C H P, M H P hepsine. Lüzumsuz arabalara verdiğiniz paralar, lüzumsuz harcamalar, kokteyller, binalar, yatlar, katlar. Verdiğiniz parayla adam gibi hayvan barınağı yapın kardeşim. Ama normal barınak gibi değil, böyle terk edilmiş perişan barınaklar değil. Hayır kardeşim. Adam gibi barınaklar yapacaksınız. İçinde sokak hayvanlarını rahatça kendilerini evinde hissedebileceği. E nasıl olacak? Olacak kardeşim. Madem bu hayvanlar saldırı zaman birilerini, çoluğu çocuğu öldürüyor, parçalıyor.